Bazı insanlar hayatımıza bir kez girdiklerinde hiçbir şey artık eskisi gibi olmaz. Farkında bile olmadan ruhumuzu yavaşça tüketirler. İçten içe bizi boğan, güvenimizi sarsan bu kişiler çoğu zaman en çok sevdiklerimizdir, en güvendiklerimiz. Bizi iyi bir yerde tanıyan, iyi olduklarına inandığımız insanlar. Ama işin en zor yanı şudur. Bu insanların kim olduğunu önceden ayırt edemezsiniz. Çünkü insanlar değişir. Ya da en azından öyle görünürler. Değiştiklerini söylerler, pişman olduklarını dile getirirler, farklı biri olduklarına sizi inandırmaya çalışırlar. Ancak çoğu zaman değişen bir şey yoktur. Sadece sizi yeniden kazanmak isterler. Onlara bir şans daha verdiğinizde yaşadığınız o eski acılar yeniden canlanabilir. Oysa kalbiniz size çoktan bir şeyler fısıldamıştır. Geceleri uyutmayan o iç ses gerçeği bilir. Ve gerçeği hepimiz biliriz aslında. Bazı insanlara asla geri dönülmemelidir. Bu insanlar geçmişte ruhunuzdan parçalar koparmışsa geleceğinizi de zehirleyebilir. Onlardan uzak durmanız gerektiğini bilirsiniz ama yine de kararsız kalırsınız. Eğer bugün böyle bir kişi yeniden hayatınıza girmek istiyorsa, bu sözler tam da size hitap ediyor. Çünkü bazı gerçekler acıtır. Ama bazen de insanı en çok özgürleştiren şey, acı bir gerçeği kabul etmektir. bir. Güzel konuşup kötü davrananlar. Bazı insanlar vardır, kelimeleriyle adeta büyüler. Konuşmaları yumuşaktır, sözleri tatlıdır. Özür dilerler, pişman olduklarını söylerler. Hatta artık bambaşka biri olduklarına sizi inandırmaya çalışırlar. Ama davranışları hep aynıdır. Çünkü bu kişiler gerçekten değişmez, sadece değişmiş gibi yaparlar. Siz affettikçe onlar aynı oyunlara devam ederler. Çünkü amaçları değişmek değil, sizi geri kazanmaktır. Şimdi kendinize şu soruyu sorun. Bu sözleri daha önce kaç kez duydunuz? Kaç kez bu sefer farklı olacak dediniz? Ama her seferinde yine aynı hayal kırıklığıyla baş başa kaldınız, değil mi? Stoacı filozoflar der ki, insanları değiştirmeye çalışmak zaman kaybıdır. Marcus Aurelius'un şu sözü çok anlamlıdır. Bir şeyin doğasını değiştirmeye çalışmayın. Onun ne olduğunu kabul edin ve ona göre davranın. Yani birinin sözlerine değil, seçimlerine bakın. Size nasıl davrandığına, geçmişte nelere yol açtığına ve sizi nasıl hissettirdiğine odaklanın. Çünkü geçmişte size zarar veren biri, gelecekte de aynı şeyi yapabilir. Siz hala onun değişeceğini umut ediyorsanız, sorun onda değil, hala inatla bekleyen kalbinizdedir. Gerçekleri kabullenin. Kendinizi kandırmayı bırakın.
Çünkü bu insanlar değişmiyor. Sadece aynı oyunu tekrar oynuyorlar. Ve bu oyun sizin zamanınızı, enerjinizi ve huzurunuzu çalıyor. iki. Sizi sürekli yoran ve bitkin düşürenler. Bir çay bardağını düşünün. İlk başta sıcak, keyif vericidir. Ama zamanla yudum yudum azalmaya başlar. En sonunda geriye tatsız, soğumuş birkaç damla kalır. İşte bazı insanlar da hayatımızda tam olarak böyle bir etki bırakır. Sizi yavaş yavaş tüketirler. Fark ettirmeden, sessizce, sürekli olarak. Onları gördüğünüzde kendinizi yorgun, tükenmiş, hatta anlamsızca suçlu hissedersiniz. Belki sürekli şikayet eden bir arkadaş, belki her konuşmanızda sizi yargılayan bir aile üyesi. Çözüm sunarsınız, dinlemezler. Empati yapmaya çalışırsınız, kıymet bilmezler. Zamanla anlayışınız tükenir, sabrınız biter. Bu insanlar sizin omuzlarınıza kendi yüklerini bırakır. Sizinle sadece taşımak için dostluk kurarlar. Ama siz düştüğünüzde onlar asla el uzatmaz. İşte o an anlarsınız, ruhsal enerjiniz boşuna harcanmış. Stoacı Epiktetos şöyle der. Ruhunuza kimlerin yaklaştığını dikkatle seçin. Herkesle aynı alanı paylaşmak zorunda değilsiniz. Ve eğer bir insan size sürekli aynı yorgunluğu, aynı kırgınlığı hissettiriyorsa, kendinize şu soruyu sorun. Bu insan hayatıma ne katıyor? Cevap sadece stres, kaygı ve tükenmişlikse. O zaman çay bardağını artık boşaltmalarına izin vermeyin. Çünkü bazı insanlar varlıklarıyla değil, yokluklarıyla huzur getirir. üç. Sizi sürekli küçümseyenler. Hayatınızda bir dönüm noktasına geldiğinizde, belki yıllarca cesaret edemediğiniz o adımı atmaya karar verdiğinizde, içinizde bir umut doğar, bir kıvılcım yanar. Yeni bir başlangıç için heyecanlanırsınız. Belki iş değiştiriyorsunuz, belki yıllardır sustuğunuz bir haksızlığa karşı duracaksınız. Belki kendinizi geliştirip daha güçlü, daha bağımsız biri olmanın ilk adımını atıyorsunuz. Tam o anda en yakınınızdaki birinin sesi yükselir. Sen mi yapacaksın? Boşuna uğraşma, şakayla karışık bir gülümseme. Ama gözlerinde o küçümseyen bakış vardır. Ve bir an için içinizdeki kıvılcım söner. Bu kişi bazen bir arkadaş, bazen kardeş, bazen de her zaman yanınızda sandığınız biridir. Ama her defasında aynı şeyi yapar. Sizi küçümser. Neden mi?
Çünkü sizin ilerlemeniz onların yerinde saydığını onlara hatırlatır. Sizin cesaretiniz onların korkularını ortaya çıkarır. Siz başardığınızda onların yapamadıkları daha görünür olur. Bu yüzden sizi en baştan durdurmak isterler. Daha başlamadan pes etmenizi isterler. Bir düşünün. Kaç kez sadece birilerinin dalga geçmesi ya da inanmaması yüzünden geri adım attınız? Kaç kez sırf o küçümseyen bakışlar nedeniyle hayalinizden vazgeçtiniz? Stoacılar bu konuda nettir. Başkalarının sizi küçümsemesi sizin değerinizi azaltmaz. Ama siz kendinizi küçümserseniz işte o zaman zarar başlar. Marcus Aurelius şöyle der: Küçük görülmek seni değiştirmez ama kendini küçük görmek seni durdurur. Unutmayın, bu insanlar kendi başarısızlıklarını size yansıtır. Sizin yürümek istediğiniz yol, onların yürümeye cesaret edemedikleri yoldur. O yüzden ne yapmalısınız? Kendi kararınızı kendiniz verin. Kim ne derse desin. Siz neye inanıyorsanız ona tutunun. Eğer bir hayaliniz varsa ve kimse desteklemiyorsa, kendi kendinizin en büyük destekçisi olun. Gerçek özgüven, başkalarının sizi alkışlamasında değil, kendi kanatlarınıza duyduğunuz güvendedir. Bir kuş, yüksek bir ağacın dalına konduğunda, dalın sağlamlığına değil, kendi kanatlarının gücüne güvenir. Ve unutmayın, bugün imkansız görünen pek çok şey birinin asla vazgeçmemesi sayesinde mümkün oldu. dört. Sürekli sınırlarınızı ihlal edenler. Bir ağacı düşünün. Kökleri sağlam, gövdesi güçlü, dalları göğe uzanıyor. Rüzgara dayanıklı, yağmura dirençli. Ama biri gelir ve gövdesine küçük bir çentik atar. Sonra bir başkası bir dalını kırar. Günler geçer, biri kabuğunu soyar. Başta fark edilmez ama zamanla o güçlü ağaç içten içe çürümeye başlar. Bazı insanlar da işte bu çürümeye benzer bir etki bırakır. Sınırlarınızı ya fark etmezler ya da fark ettikleri halde hiçe sayarlar. Sizi düşündüklerini, sizin için en iyisini istediklerini iddia ederler. Ama aslında zamanınızı, emeğinizi, duygularınızı sömürürler. İlk başta küçük isteklerle başlar. Bunu da halleder misin? Senin için zor olmaz. Ama sonra her iş sizin üzerinize yıkılır. Evde, işte, ilişkilerinizde her yükü siz taşırsınız. Çünkü siz fedakarsınız, değil mi? Arkadaşlarınız sizi sadece ihtiyaçları olduğunda arar. Aileniz her sorunu size yükler ve siz farkında olmadan bu durumu kanıksamaya başlarsınız. Kendi sınırlarınızı savunmadığınız için kimse o sınırları dikkate almaz. En tehlikelisi de budur. İnsan kendi sınırlarını unuttuğunda başkaları tarafından kolayca tüketilir. Stoacılık burada açık bir yol gösterir. Sınır koymak bencillik değil, kendini koruma sanatıdır. Epiktetos'un dediği gibi, başkalarının ne yaptığına değil, senin neye izin verdiğine odaklan.
Peki sınırlarınızı nasıl korursunuz? Öncelikle kendinizi suçlamaktan vazgeçin. Mesafe koymak kötü bir şey değildir. Herkese yetişmeye çalışmak sizi tüketen bir döngüye sokar. Eğer birileri sizin dallarınızı sürekli buduyorsa, o ortamda büyüyemezsiniz. O yüzden kendinize şu soruyu sorun. Bu insanlar benim hayatımı yeşertiyor mu yoksa kurutuyor mu? Unutmayın, bir ağaç gövdesini koruyamazsa devrilir. Ve bir gün her şey için çok geç olabilir. Bugün sınırlarınızı belirleyin ve o sınırları ihlal edenleri fark ettiğinizde artık o sınırların ötesine geçmelerine izin vermeyin. beş. Sizi defalarca aldatan ve ihanet edenler. Bir zamanlar bir adam vardı. Adı önemli değil çünkü o sen de olabilirdin. Ben de. Hayatında ihaneti tatmış herkes gibi. Bu adam birine tüm kalbiyle güvenmişti. Zor günlerinde onun yanında durmuş, elinden geleni yapmıştı. Aç kaldıklarında yemeğini bölüşmüş, sırt sırta vermişlerdi. Birlikteyken sanki hiçbir fırtına onları yıkamazdı. Sonra bir gün beklenmeyen oldu. En çok ihtiyaç duyduğu anda en çok güvendiği kişi arkasını döndü. Adam önce anlayamadı. Belki bir yanlışlık vardır dedi. Belki ben bir hata yaptım. Ama gerçek çok daha acıydı. O kişi isteyerek, bilerek, göz göre göre ihanet etmişti. Adam gözlerinin içine baktı. Neden? Diye sordu. Karşısındaki başını eğdi, sessiz kaldı. Sonra sadece bir fısıltı geldi. Özür dilerim. Adamın içinde bir fırtına koptu. Ama yine de sustu. Çünkü geçmişe olan sadakati, dostluklarına duyduğu inanç ağır bastı. Affetti. Zamanla yeniden güven duymaya çalıştı. Onu tekrar hayatına aldı. Ama ihanet geri döndü. Bu sefer başka bir kılıkla, başka bir bahaneyle. Ama özü değişmemişti. Ve yine aynı cümle döküldü dudaklardan. Özür dilerim. Bu döngü yıllarca sürdü. Adam her defasında kırıldı, üzüldü ama affetti. Çünkü kalbi hala inanmak istiyordu. Ta ki bir gün yeniden düştüğünde arkasını dayayacak bir omuz aradığında artık orada kimse olmadığını fark edene kadar. Çünkü her ihanet bir duvarın tuğlasını yerinden sökmüştü ve sonuncusunda adam sırtını dayadığında artık duvar yoktu. Boşluğa düştü. İhanet bir kez yaşanırsa suç ihaneti yapandadır. Ama tekrar ediyorsa artık bu bir ihanet değil, sizin bir tercihiniz haline gelir.